Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tam olarak ismini bilmediğim bir oyuna geldik. Nereden kaçtığımızı çok bilmiyorum arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Öncelikle oyunum kasılık olduğu için hepinizden tek tek özür diliyorum. Umarım affedersiniz. Arkadaşlar buradan neden geçeceğiz ki? Ne var orada? İşte şey yapsak. Ha. Yani checkpoint için mi geldik? Üf. <laughs> Neyse ya. Of. Neyse arkadaşlar hızlıca geçelim. Biri nazar okudu ya. Of. Arkadaşlar bir nazar okudu. Uf. Kim okudu? Neyse arkadaşlar neyse. Geçtik arkadaşlar, bir sıkıntı yok. Ama geçemeyebilirdik de. Neyse. Bunların kafayı takmayacağız arkadaşlar. Lazerlerini atlayalım. Of tamam arkadaşlar tamam. Of, arkadaşlar gördünüz değil mi? Tam diyorum. Ne var ki bunlarda? Arkadaşlar nereye gitti? Aa, direkt ışınlandık. Arkadaşlar direkt ışınlandık. Ay bunlar çok basit. Tamam arkadaşlar bunları hızlı hızlı geçiyoruz. Tamam. Bunlar çocuk oyuncağı. Geçeriz biz bunları. Arkadaşlar. Tuşa basamıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar tamam arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Az önce arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Tuşa basamadım. O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar ben normalde buraları iyi geçerim de. Şimdi bir şanssızlık falan oldu. Yok arkadaşlar yine kapanacak.
Tamam arkadaşlar, geçtik geçtik. Of be arkadaşlar. Çok korktum. Arkadaşlar bu çocuk da az önce bizim basmamızdan faydalanan çocuk. Ben bastım. O gitti, ben kaldım. Onu anlamamış değilim. Neyse şimdi öldü, cezasını çekti. Arkadaşlar iyi ki de ölmüş yani. Çünkü az önce ben bastığımda fırsatçı. Çok fırsatçı arkadaşlar. Böyle arkadaşlarımız var arkadaşlar. Oyunda kendileri yapmıyorlar, başkalarının yapmalarını bekliyorlar. Tamam arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar normalde oyun videosu yükleyecektim. Yani Brookhaven'ın 4. bölümünü yükleyecektim arkadaşlar. Ev soymanın, ama onda küçük bir aksaklık oldu, merak etmeyin arkadaşlar. Onu tekrar yükleyeceğim. Tamam arkadaşlar. İyi midesine geldik arkadaşlar. İğrenç. Arkadaşlar bu simit mi? Tamam, hamburger. Arkadaşlar bence de bunlar simit. Arkadaşlar ben değmedim. <laughs> Of neyse. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben değmedim. Tamam. Arkadaşlar patates kızartmasına değmeyecek miyiz? O zaman nasıl geçeceğim ben? Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. Arkadaşlar orada küçük bir aksaklık oldu arkadaşlar. Oyunun bug'a girdi sürekli. Ama arkadaşlar sorun yok, hallettim. Tamam arkadaşlar. Of arkadaşlar neredeyse yarısını geçtim. Arkadaşlar buna ittiriyor mu? Ay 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 ay. Arkadaşlar son anda kurtulduk. Neyse. Devam edelim. Bakalım bu merdiven bizi nereye götürüyor. Arkadaşlar bu ne? Bastım. Bunu bekleyecek miyiz? Arkadaşlar bu kırmızı şey gidene kadar galiba bunu bekleyeceğiz. Ya hadi. Kırmızı şey hadi git. Uf, arkadaşlar kırmızı şey yüzünden kayamıyoruz. No. Hadi ya. Arkadaşlar gitti, tamam gidiyoruz. Arkadaşlar çok eğlenceli görünüyor. Vay harika. Harikaydı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar buralara da geçelim. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar.
Paracıklar. Paracık. Hepsi benim olsa. Neyse arkadaşlar.
Doğum günün kutlu olsun.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Buna ne yapacağım arkadaşlar? Değmeyecek miyiz? O ne çubuklar onu da anlamadım arkadaşlar. Çin çubuğuna benziyor. <gasps> Elmas. Ya of. <gasps> Arkadaşlar renk renk elmaslar. Arkadaşlar ben elmasları çok severim. Aranızda elmasları seven var mı? Bundan geçmiyor. Bundan geçiyor. Sarı ben. Ne sarısı? Yeşil galiba. Yeşil arkadaşlar. Yok. Bu değil arkadaşlar. Yok. Bundan da geçiyor. Yine yeşil. Ha arkadaşlar yine yeşil. Ben önce geçiyor zannettim. Ay arkadaşlar buradan mı gideceğiz? Ok nereye gösteriyorsa oraya gidelim. Gerçi ok yok. Tamam neyse arkadaşlar. Biz checkpoint'imizi aldık. Soru 1. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar nereden gideceğiz? Hakikaten arkadaşlar nereden gideceğiz? Ha bir saniye. Arkadaşlar şurada mı acaba? Bu ne? <gasps> Arkadaşlar orada gizli bir yer varmış. Oradan geçecekmişiz. Arkadaşlar bitti ya. Ya arkadaşlar ben çok eğlenmiştim. Arkadaşlar bu oyunun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.